Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda bir bilgi paylaşacağım sizinle. Instagram'la ilgili bir bilgi. Biliyorsunuz ki eskiden beri popüler olan takipçi analiz programları mevcut. Birçok insan bugün takipçi analiz programları kullanıyor. Bunların ücretlisi de var, ücretsiz de kullananlarınız var. Yalnız bu tarz uygulamalar hiçbir şekilde güvenli değil ve önermiyorum. Öyle ki programları kullanan birçok insanın hesapları çalındı veya hesaplarında bir hareketlenme söz konusu oldu. Ben de zamanında bir uygulama kullanıyordum. Hesabım çalınmasa bile hesabımda bir hareketlilik söz konusu oldu. Hesabım benden habersiz tanımadığım insanları takip etmeye başlamıştı. Ve ben tek tek çıkartıyordum elimle. Şifre değişikliği yaptığım zaman tekrar güvenli oluyordu hesabım. Yalnız uygulama silip başka bir uygulama yüklediğimde de aynı sorunlar olmaya başlamıştı. Hiçbir şekilde bu tarz uygulamaları önermiyorum. Karşıma çıkan bir video sayesinde bir bilgi öğrendim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu tarz bilgiler oldukça yaygın değil şu an için ve sizlere de yarar sağlayacağını düşünüyorum. Takipçi analiz programı kullanmadan sadece Instagram menüsünden takipçi analizi yapmak mümkün. Şimdi size bu işlemleri anlatacağım. İşlemler biraz zahmetli olabilir ama inanın yani bunu ayda bir gerçekleştirdiğiniz sürece o uygulamaları kullanmaya göre oldukça güvenli bir yöntem. Sonuçta Instagram'ın kendi menüsünden yapılan bir işlem. Şimdi şöyle anlatıma geçeyim. Instagram profilimizin sağ üst köşesindeki menü kısmından hareketlerin menüsüne tıklıyoruz. Hareketlerin menüsünün içerisinde en alta geldiğimizde bilgilerini indir kısmı yer alıyor. Buna tıkladığımızda çıkan sayfaya mail adresimizi yazıyoruz. Buradan indirme talebinde bulunuyoruz. Burada yazan bir bilgi otuz gün sürebilir ibaresi yazıyor ama en geç bir iki saate bilgileriniz mail yoluyla geliyor arkadaşlar. Gelen maildeki linke tıkladığımız zaman Instagram'a yönlenerekten buradan bilgilerimizi indirebiliyoruz. Part part halinde dosyalar mevcut. Dosyaların içinde sayfamıza ait bütün bilgiler mevcut arkadaşlar. Buranın içinde Followers and Following dosyasını buluyoruz ve bu dosyanın içinden Following ve Followers dosyaları yer alıyor. H T M L dosyaları. Şimdi bu bilgiler bir kenarda dursun. Şimdi anlatacağım başka bir işleme geçiyoruz. Google Search'e list diff yazarak en üstteki sayfaya tıklıyoruz. Bu sayfada list A ve list B diye bir listeler mevcut. Hangi listem daha çoksa ben onu list A'ya yapıştırdım. Şimdi örneğin followers H T M L dosyasını açıyoruz. H T M L dosyasının içinde takipçilerimizin listesi görünüyor. Bu listeyi C T R L A ile seçip list A'ya yapıştırıyoruz. Following H T M L dosyasının da tümünü seçerek list B kısmına yapıştırıyoruz. Ve aşağıda Compare List butonuna tıklayaraktan ikisinin eşleşmesini sağlıyoruz. Ve aşağıda çıkan üç tane list çıkacaktır. E, kesişim olan list her iki tarafında birbirini takip ettiği list. Diğer listelerde de yer alan sizin takip ettikleriniz, onların sizi takip etmeyenler, onların sizi takip ettikleri ve sizin onu takip etmediğiniz listeler yer almakta. Bu listeleri inceleyerekten istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle bilgiyi de geçmek isterim. İndirdiğiniz dosyaların içinde post, story, mesajlar gibi bir sürü Instagram bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Birçoğunuz Instagram'ı bir arşiv olarak kullanıp bilgisayarlarında yedekleri bulunmuyor. Bu yüzden hesabınız kapatıldığı zaman veya çalındığı zaman bütün arşiviniz yok olmuş oluyor. Bu yüzden üzülmemeniz açısından ayda bir ya da dilediğiniz zaman bu bilgileri indirerekten fotoğraflarınıza ve videolarınıza ulaşabilirsiniz. Bilgisayarınızı da yedekleyebilirsiniz. Şöyle bir dipnot da geçmek istiyorum. Sürekli bilgi indirme talebinde bulunamıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinden dört gün geçmesi gerekiyor. dört günde bir bu işlemi tekrarlayabiliyorsunuz. Evet, böyle bir video yaygın olmadığı için sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım memnun olmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğene basarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.